Arkadaşlar merhaba. Bugün size Android telefon ve tabletlerde uygulamasız, programsız fare imleci nasıl getirilir, nasıl kullanılır onu göstereceğim. Öncelikle ayarlara geliyorsunuz. Ayarlardan erişilebilirlik menüsüne geliyorsunuz. Erişilebilirlikten etkileşim ve yetenek. Etkileşim ve yeteneğe girdikten sonra arkadaşlar bakın burada yardım menüsü var. Yardım menüsüne girdiğiniz zaman yardımcı menü seçeneklerinde fare imlecini görüyorsunuz arkadaşlar. Fare imleci burada olmalı. Yani yardım menüsüne ne getirmek istiyorsanız bakın bu alttan seçebilirsiniz. Yardım menüsüne ben sadece imleç olarak ekledim. Daha sonra imleç olarak eklediğinizde bir fare imlecinin geldiğini göreceksiniz. Buradan yardım menüsü kapalı olur normalde. Açıp yardım menüsü geliyor ve kenarda yardım menüsünden fare imlecini görüyorsunuz ve bu şekilde kullanabilirsiniz fare özelliğini.